Hiç beslenmenin genlerimizi etkileyebileceğini duymuş muydunuz? İşte epigenetik besinlerin büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Epigenetik ve besin ilişkisi nedir? Epigenetik, çevresel faktörlerin genlerimizin çalışma şeklini nasıl etkilediğini inceleyen bir bilim dalıdır. Bu faktörler D N A yapımızı değiştirmez. Ancak belli genleri açıp kapatabilir ve işte burada besinler devreye giriyor. Bazı besinler genlerimizi etkileyebilen biyoaktif bileşenler içerir. İşte bu besinlere epigenetik besinler denir. Genlerinizi bir talimat kitabı olarak düşünün. Epigenetik besinler, bu kitabı renklendiren fosforlu kalemler gibidir. Olumlu bölümleri vurgular, zararlı olanları susturur. Harika değil mi? Hadi bu büyüleyici besinlerin örneklerine daha yakından bakalım. Öne çıkan epigenetik besinler. bir. Yeşil çay. Yeşil çay, polifenol adı verilen bileşiklerle doludur. Bu polifenoller, yaşlanma ve iltihaplanma ile ilişkili gen aktivitelerini etkileyebilir. iki. Brokoli ve turpgiller. Brokoli ve diğer turpgiller, sülfurofan adı verilen bir bileşik içerir. Sülfurofan, kanserle savaşan ve oksidatif stresi azaltan genleri harekete geçirebilir. üç. Zerdeçal. Aktif bileşeni kurkumin, anti-enflamatuar etkileriyle bilinir. Ancak aynı zamanda iltihaplanmayı düzenleyen genleri de etkiler. dört. Yaban mersini ve antioksidan zengini meyveler. Yaban mersini gibi meyveler antioksidanlar açısından zengindir. Bu antioksidanlar D N A'nızı zarardan korur. Ayrıca uzun yaşamla ilişkili genleri aktif hale getirirler. beş. Yağlı balıklar. Omega üç yağ asitleriyle dolu bu balıklar, beyin ve kalp sağlığıyla ilgili genleri destekler. Epigenetik besinlerin pratik faydaları. Bu besinlerin etkileri oldukça derindir. Epigenetik besinler, kronik hastalık riskinizi azaltabilir. Artrit, diyabet ve kalp hastalığı gibi rahatsızlıklarda kilit rol oynayan iltihaplanmayı azaltabilir. Aynı zamanda ruh sağlığınızı da destekler. Örneğin omega üçler depresyon oranlarını düşürmekle bağlantılıdır. Eğer anti-aging, yaşlanma karşıtı faydalar arıyorsanız, epigenetik besinler burada da yardımcıdır. D N A'nızı koruyarak ve uzun yaşam genlerini aktive ederek yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Ayrıca kilo kontrolü hedeflerinize de katkı sağlar. Epigenetik besinlerdeki bazı bileşenler metabolizma ile ilgili genleri etkileyebilir. Bu da sağlıklı bir kiloyu korumayı kolaylaştırır. Günlük yaşamda epigenetik besinler. Bir porsiyon brokoli ya da bir fincan yeşil çayın mucizeler yaratıp yaratmayacağını merak ediyor olabilirsiniz. Gerçek şu ki tutarlılık çok önemlidir. Bu besinleri günlük beslenme düzeninize dahil etmek fark yaratır. Bunu sağlığınız için bir temel inşa etmek gibi düşünün.
Her öğün, genlerinizi lehinize çalıştırmak için bir fırsattır. Sağlıklı bir yaşam için ipuçları. bir. Çeşitliliğe önem verin. Öğünlerinize farklı epigenetik besinler ekleyin. Bu, çeşitli faydalı bileşenleri almanızı sağlar. iki. Doğal ve tam besinler tercih edin. İşlenmiş gıdalar genellikle epigenetik besinlerin o özel bileşenlerinden yoksundur. üç. Tariflerle denemeler yapın. Zerdeçalı çorbalarınıza veya smoothie'lerinize ekleyin. Kahvaltınıza bir avuç yaban mersini dahil edin. Ya da akşam yemeğinize buharda pişmiş brokoli ekleyin. dört. İçecekleri unutmayın. Bir fincan yeşil çay ya da taze sebze suyu harikalar yaratabilir. Küçük ve tutarlı değişiklikler zamanla büyük sonuçlara yol açabilir. Genleriniz size bunun için teşekkür edecektir. Bütünsel sağlık ve epigenetik. Ancak hikaye burada bitmiyor. Yaşam tarzı faktörleri de genlerinizin davranışında rol oynar. Örneğin stres, gen aktivitesini etkileyebilir. Epigenetik besinlerle zengin bir diyeti stres yönetimi teknikleriyle birleştirmek idealdir. Yeterince uyumak ve düzenli egzersiz yapmak da bu besinlerin faydalarını tamamlar. Bütünsel bir sağlık yaklaşımını benimsemek bu konuda en iyisidir. Sonuç, sağlık için bir yatırım. Epigenetik besinler sadece beslenme ile ilgili değildir. Genlerinizi daha iyi bir sağlığa destek olmaya yönlendirmenin bir yoludur. Bu besinleri tüketerek gelecekteki refahınıza yatırım yapmış olursunuz. Vücudunuza ihtiyaç duyduğu araçları vermiş olursunuz ve hepsi günlük kararlarla başlar. Bir fincan yeşil çay burada, bir porsiyon somon orada. Sevdiğiniz bir yemeğe bir tutam zerdeçal eklemek. Epigenetik besinlerin güzelliği basitliğinde yatıyor. Köklü değişiklikler yapmak zorunda değilsiniz. Yalnızca gıda ilaçtır fikrini benimsemek yeterlidir. Şimdi daha derine inelim. Epigenetik besinler neden bu kadar önemlidir? Bu besinlerin içindeki biyoaktif bileşikler nasıl çalışır? Ekstra faydalar. Daha fazlasını öğrenin. Polifenoller sadece genlere mi etki eder? Hayır. Bu bileşikler aynı zamanda vücuttaki antioksidan savunma mekanizmalarını güçlendirir. Bu, hücrelerinizi serbest radikallerin zararlarından korumaya yardımcı olur. Ayrıca epigenetik besinlerin etkisi yaşla birlikte artabilir. Yaşlandıkça D N A'nızın onarım mekanizmaları yavaşlar. Bu süreç yaşlanma belirtilerini ve kronik hastalık risklerini artırır. Ancak epigenetik besinlerle zengin bir diyet bu süreci yavaşlatabilir. D N A onarım genlerini destekleyerek hücre yenilenmesini artırabilir. Bunun uzun vadeli sonuçları ise daha sağlıklı bir yaşamdır. Bir diğer ilginç nokta da bağırsak sağlığıdır. Epigenetik besinler, bağırsak mikrobiyotanız üzerinde de olumlu etkiler yaratabilir. Bu, sadece sindirimi değil, aynı zamanda bağışıklık sisteminizi ve zihinsel sağlığınızı da destekler. Örneğin, zerdeçal sadece iltihaplanmayı düzenleyen genleri etkilemez. Aynı zamanda bağırsak bakterilerinizin çeşitliliğini artırabilir. Bu da genel sağlık üzerinde büyük bir fark yaratır.
Sonuç olarak epigenetik besinlerin gücü yalnızca genlerinizde değil, aynı zamanda bedeninizin her alanında hissedilir. Bu nedenle bu besinleri tüketmek bir lüks değil, aksine yaşam kaliteniz için bir gerekliliktir. Bir adım atın. Hangi besinle başlayacaksınız? Bir kase yaban mersini mi? Bir fincan yeşil çay mı? Yoksa zerdeçallı bir yemek mi? Hangisini tercih ederseniz edin, şunu unutmayın. Sağlığınızı etkileyebilecek güce sahipsiniz. Bu güç, tabağınıza koyduğunuz yiyeceklerle başlar. Bu yolculuğa çıkmaya değer. Çünkü sağlığınız ve genleriniz en iyisini hak ediyor.